Selamünaleyküm. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Ee, üç Aralık iki bin yirmi iki Cumartesi gününden Yozgat Çekerek Karahacılı Köyü'nden herkese selamlar. Ee, mezarlık bölümümüzün beşinci mezarlıkla ilgili çektiğimiz videoların beşinci bölümündeyiz. Burada gördüğünüz gibi
Murat Çetin diyor bacana.
e, Murat Canlı, e, Turgut Demirbilek bacanağım bana bu konuda eşlik edecek.
Canlı var.
Kendisine şimdiden teşekkür ediyoruz. Birer Fatiha okuyoruz ve Murat Canlı, rahmetli Murat Canlı amcamızdan başlıyoruz. E, bacanak hoş geldiniz.
Hoş bulduk bacana.
E, bana bu konuda yardım edeceğiniz için size teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun cümlesine.
Evet, mezarlıklarla ilgili beşinci bölümün çekimine başlıyoruz.
İnşallah.
Buyur. Gördüğünüz gibi Murat Canlı yurt dışındaydı.
Şöyle.
Allah kanı kanı rahmet eylesin.
Ha, seni çekeyim dur ben şöyle.
Doğum tarihi, hem şurayı da şey yapacaksın.
Tamam. <laughs> Şimdi daha güzel oldu. Tamam, onu da alıyorum.
Ee, doğum tarihi bin dokuz yüz kırk üç, vefatı iki bin on beş. Ruhuna Fatiha diyoruz. Allah kanı kanı rahmet eylesin. Evet, bu alan gördüğünüz gibi e, boş.
Evet.
Murat am, e, Canlı amcamızı mezarın alt, alt tarafına defnedilmiş.
Boş şu an. En altta.
İnşallah e, Peygamber Efendimiz'e komşu olur.
Amin.
Gördüğünüz gibi mezarlığın bu tarafı boş, karşıda mezarlıklar devam ediyor.
Evet, şura. Şurada dolu. Evet, şurası.
Bir kısmı yapılmış, bir kısmı e, kaybolmak üzere. Evet, ilerliyoruz. Mezarlığın göze bakan tarafından yukarı doğru e, tanıtmaya, rahmet okumaya devam ediyoruz. Evet, eski mezarlığın duvarı gördüğünüz gibi burası sökülmüştü. Mezarlık haline getirilmişti buranın taşları. Evet, Turgut Bacanağı. Gördüğünüz gibi Şeref Altuğ, şöyle yaklaştığı yazıyı da gösterebilirsin.
Evet, görüyoruz.
Şeref Altuğ doğum bin üç yüz on bir, ölüm tarihi bin dokuz yüz altmış sekiz. Ruhuna Fatiha diyoruz. Allah rahmet eylesin. Ee, Şer, pardon, Şerife, Şerife Altuğ, biz yanlış okudum.
Şerife.
Şerife Altuğ bin üç yüz on birde doğmuş, bin dokuz yüz altmış sekizde vefat etmiş. Ruhuna Fatiha diyoruz. Hemen yan tarafa doğru geçiyoruz. Burada Hacı Mehmet Bulut var. Ee, dördüncü ayın altısı bin dokuz yüz otuz altıda doğmuş. iki bin on beşte vefat etmiş. Ruhuna Fatiha diyoruz. Ee, Kelali e, sülalesinden bildiğiniz gibi Bulutlar ailesinden Allah rahmet eylesin diyoruz. Evet, onun alt tarafında Mehmet amcanın, rahmetli Mehmet amcanın alt tarafında Raziye Bulut var.
Dur bakalım şöyle.
E, eşi midir bilmiyorum, tam çıkaramadım ben.
Şimdi.
E, Raziye Bulut on birinci ayın yirmi yirmisi bin dokuz yüz kırk altıda doğmuş.
De biraz. bin dokuz yüz yetmiş üç.
E, sıfır beş on sekiz bin dokuz yüz yetmiş üçte vefat etmiş. Ruhuna Fatiha diyoruz. Allah kanı kanı rahmet eylesin. Evet, burada bizim e, rahmetli Hacı Bekir amcamızın, Ferize teyzemizin, ebemizin kızı Esme Caner'in e, kabri mevcut gördüğünüz gibi. bin dokuz yüz otuz yedide doğmuş, e, iki bin on yedide vefat etmiş.
Vefat.
Allah rahmet eylesin.
Allah'ım.
E, mekan cennet olsun diyoruz. Onun yan tarafında eşi rahmetli, rahmetli Halil Caner var. Köyümüzde muhtarlık da yapmıştı. Halil e, Caner altıncı ayın on beşinde doğmuş, bin dokuz yüz kırk ikide vefat etmiş. bin dokuz yüz kırk ikide doğmuş, e, iki bin on birde vefat ediyor. Ruhuna Fatiha diyoruz. Eşinden iki bin on yedi altı yıl sonra vefat ediyor.
Altı yıl sonra.
Evet, geçiyoruz. Canerler sülalesi var burada gördüğünüz gibi. Aliş Caner var. Ee, doğum tarihi dördüncü ayın yirmi beşi bin dokuz yüz elli beş, vefatı sekizinci ayın otuzu. Şöyle şuradan şey yaparsam bacanak.
Alıyorum. Çok güzel alıyorum.
Ee, iki bin sekizde vefat etmiş. Mekan cennet olsun, ruhuna Fatiha diyoruz. Evet, geç, geliyoruz. Onun üst tarafında yine Halil Caner'in babası ve annesi var. Ee, Hanım Caner var. Gördüğünüz gibi bin üç yüz otuzda doğmuş. Rumi takvime göre, Rumi takvime göre bin üç yüz otuzda doğmuş. bin dokuz yüz seksen yedide vefat etmiş. Ee, Allah kanı kanı rahmet eylesin diyoruz. Yine yan tarafta, yine yan tarafta <clears throat> gördüğünüz gibi eşi Hacı Caner var. Ee, köyümüzün yaşayan eski sakinlerinden. Ee, doğum tarihi bin üç yüz otuz beş, vefatı bin dokuz yüz seksen sekiz. Allah kanı kanı rahmet eylesin. Ee, mekan cennet olsun diyoruz. Onun üst tarafında, onun üst tarafında <clears throat> e, Alaaddin Caner'in babası Dursun Caner var. Gördüğünüz gibi birinci ayın biri bin dokuz yüz yirmi yedide doğmuş. E, yedinci ayın on yedisi iki bin dörtte vef- vefat etmiş. Ruhuna Fatiha diyoruz. Allahu Teala gani gani rahmet eylesin. Gördüğünüz gibi burada kuşburnu, erik ağaçları, e, mezarlığın içinde meşe ağacı var, ardıç var, ahlat var. Yani çeşit çeşit ağaçlar da görüyorsunuz.
Şuradan devam.
Evet, şuradan geçiyoruz. Bacanağıma da teşekkür ediyorum bu konuda, bana yardımcı oluyor.
Rica ederim.
Burada gördüğünüz gibi sevgili köylülerim, İsmi yazılmadığı için bir mezar, bir mezar şöyle gösterirsen bacanağım kaybolmak üzere.
Şöyle, şöyle, şöyle. Evet.
Demek ki mezarlara isimlik yazdığı zaman yeni nesil kimin mezar olduğunu bilecek. Yine şöyle gelirsen yine burada şurada bir mezar var. Şöylece tutarsan bacanak.
Tamam. Taş tutuyorum.
Yine e, kime ait olduğu değil, belli değil. Neden ismi, cismi yazılmamış belli değil.
Hah, daha güzel oldu.
Geliyoruz. Yine burada bir mezar var. Ee, ama kime ait sahipsiz, e, kime ait olduğu belli olmadığı için yine bilemiyoruz. Bunlara da biz Allah rahmet eylesin diyoruz. Yine burada gördüğünüz gibi bir isimsiz mezar daha var. Mezar taşı var.
Evet.
Ama bu mezarın kime ait olduğu belli değil. Evet değerli köylülerim, beşinci bölümdeki mezarlıkla tanıtımına ve e, yatanlara rahmet dilemeye, Fatiha okumaya devam ediyoruz.
Dur. Şu tarafa geçeyim.
Burada Veysel Bulut, üç sene, iki sene olmuş vefat edeli.
Dur. Şimdi
Yine e, Bulutlar ailesinden birinci ayın on ikisi bin dokuz yüz elli beşte doğmuş. dokuzuncu ayın yirmi yedisi iki bin yirmide vefat etmiş. Ruhuna Fatiha diyoruz. Allah rahmet eylesin diyoruz. Yine burada, yine burada onun üst tarafında e, Osman Bulut, Bulut ailelerinden yine üçüncü ayın yirmi üçünde doğmuş. üçüncü ayın yirmi üçü bin dokuz yüz sekizde doğmuş. bin dokuz yüz yetmiş dörtte vefat etmiş. Ruhuna Fatiha diyoruz. Evet, üst tarafa doğru gidiyoruz. Yine sevgili köylerimiz İsmail Kaplan, İsmail Kaplan, e, Kaplan, Kaplan ailesinden doğum tarihi bin sekiz yüz seksen iki, e, ölüm tarihi beşinci ayın altısı bin dokuz yüz elli beş. Ruhuna Fatiha diyoruz. Allahü Teala gani gani rahmet eylesin.
Rahmet eylesin.
E, tembelgillerden deriz biz Kaplan ailesi oradan. Rahmetli e, Gazi e, amcamızın babası. Yine burada, yine burada Döndü Kaplan var. E, doğum tarihi bin sekiz yüz yetmiş dokuz, vefatı bin dokuz yüz kırk dokuz. Büyük bir ihtimalle eşi olabilir. E, geçmişi falan tam bilemiyoruz. Ruhuna Fatiha diyoruz. Allahü Teala gani gani rahmet eylesin. Evet sevgili köylerim, burada gördüğünüz gibi büyük bir <clears throat> mezar taşı ve adı yazılmadığı için kime ait olduğunu bilemiyoruz. Yine etrafında elma ağacı, armut gibi ağaçlar bitmiş. Bugün hava cumartesi olmasına rağmen, aralığın üç olmasına rağmen çok güzel. Ee, Sıla-i Rahim'de ziyarete geldik ve bu vesileyle de bacanağım Turgut Demirbilek'le e, mezarlıkları ziyaret edip birer Fatiha okuyalım dedik. E, ölüm ölümü ve e, burada yatanları analım dedik.
Evet, yine gördüğünüz gibi burada sevgili köylülerim mezar taşları var fakat kime ait olduğu belli değil. Bu yüzden diyorum ki sevgili köylülerimize, büyüklerin yine taşlar başlarında bulunsun, büyük taşlar. Çünkü sünnettir ama isimlerin yazılmasına büyük fayda var. Yeni nesil kime ait olduğunu, annesini, babasını, dedesini, mezarını bilmesinde büyük fayda vardır diye düşünüyoruz. Evet, yine böyle devam ediyoruz, geliyoruz. Sevgili köylülerim, yine burada bakın, yine burada e, ismi olmayan mezarlıklar ama kim, kime ait olduğu belli değil. Çamın, e, ardıç ağacının dibinde yine bir mezar var. Mezar taşı, evet, buna yazmışlar. Ne yazıyor? Döndü uzun. E, bacağını şöyle çekebilirsin.
Dur bakalım.
Döndü uzun.
Olmadı dur.
E, bin dokuz yüz kırk sekizde doğmuş. iki bin, evet, o güneş aldığı için olmaz.
Hah, şimdi güzel oldu.
iki bin üçte vefat etmiş.
Şimdi güzel oldu.
Allah rahmet eylesin, mekan cennet olsun diyoruz. Evet, üst tarafa doğru gitmeye e, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Sevgili köylerim, burada yine bir mezar var. Bacanak şuradan çekersen daha iyi anlaşılır, görülür. Satı Bulut.
Dur.
Satı Bulut yedinci ayın biri bin dokuz yüz otuz üçte doğmuş.
Ha şu tamam. Çok.
dokuzuncu ayın yirmisi bin dokuz yüz altmış yedide vefat etmiş. Ruhuna Fatiha diyoruz. Allah kanı kanı rahmet eylesin.
Şu, şunu bacım.
Yine, yine onun yan tarafında, yan tarafına doğru geliyoruz.
Onu.
İlk önce şu iç tarafındakine bakalım. Ali Bulut var. bin dokuz yüz, bin sekiz yüz yetmiş ikide doğmuş Ali Bulut.
Dur şöyle yapalım. Bir saniye. Olmadı. Hah tamam şimdi güzel.
Evet, orada gözüküyor değil mi bazı?
Şimdi mezar taşı gözüküyor. Dur ama şu gözüküyor.
Evet.
Dur orada. Ha şimdi gördüm.
Ee, Ali Bulut Bismillahirrahmanirrahim diye başlamış.
Yalnız seni çekemiyorum.
Bu da güzel bir şey. Taşların üzerine Besmele'nin yazılması.
Tamam.
Çünkü Müslümanlar her işe başladığı zaman Besmele ile başlamalı. Ali Bulut yedinci ayın biri bin sekiz yüz yetmiş ikide doğmuş. Ee, ölüm tarihi bin dokuz yüz kırk dört. Ruhuna Fatiha diyoruz. Allah gani gani rahmet eylesin. Bu da Şaban kardeşimiz, genç yaşta vefat eden e, Şaban Bulut. beşinci ayın altısı bin dokuz yüz seksen birde doğmuş. E, yedinci ayın sıfır üç iki bin on ikide, iki bin on ikide vefat etmiş. Biliyorsunuz barajın ilk ya, e, yapıldığında oradaki boğularak şehit olan kardeşimiz diye anıyoruz. Allah rahmet eylesin gani gani. Evet, yine burada, yine burada, yine burada bir mezar var. Bu mezarlar bizim büyüklerimizin. Bunları unutmuyoruz inşallah.
Şöyle yapalım.
Bakıyoruz, Yeter Bulut üçüncü ayın biri bin dokuz yüz yirmi üçte doğmuş. beş, üçüncü ayın beşi bin dokuz yüz seksen yedide vefat etmiş. Ruhuna Fatiha diyoruz. Allahü Teala gani gani rahmet eylesin. Şurada, şurada e, yine bir mezar var.
Hüseyin Bulut. Ben şöyle gelirsem.
Ben seni şöyle.
Hüseyin Bulut doğum tarihi yedinci ayın on dördü bin dokuz yüz onda doğmuş. Vefat tarihi, ölüm tarihi bilinmiyor diye yazılmış. Gördüğünüz gibi ölüm tarihi yok, yazılmamış. Ama e, doğum tarihi bin dokuz yüz onda doğmuş.
Şu.
Evet, bu yan tarafta Hasan Bulut var. Evet, burada bir de alıcı ağacı var gördüğünüz gibi. Meyvesi de üzerinde. Ee, Hasan Bulut yedinci ayın on dördü bin dokuz yüz on dörtte doğmuş.
doksan altı.
on birinci ayın sıfır ikisi bin dokuz yüz altmış dokuzda vefat etmiş. <clears throat> Biz doğduğumuzda e, vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. E, mekanı cennet olsun diyoruz. Yine burada, burada onun üst tarafında bir mezar taşı var. Adil İnce rahmetli e, Necati ve Hasan Hoca'nın babaları Adil İnce. Gördüğünüz gibi bin üç yüz otuz üçte doğmuş, bin dokuz yüz doksan yedide vefat etmiş ve şöyle bir yazı yazdırmış. Ee, bunun sevenleri. Dün ben de senin gibiydim, unutma Hüda'yı. Yarın sen de benim gibisin, oku Fatiha'yı demiş. Ruhuna Fatiha diyoruz. Evet, şuradan çıkıyoruz. Ee, değerli köylülerimiz, değerli izleyicilerimiz. Burada bir mezar daha var. Burada bir mezar daha var. Fadik Bulut. Bulut ailesinin mezarlıklarının olduğu bölümdeyiz. Gördüğünüz gibi Fadik Bulut e, yedinci ayın biri bin dokuz yüz on dörtte doğmuş. onuncu ayın sıfır altısı bin dokuz yüz yetmiş yedide vefat etmiş. Allah gani gani rahmet eylesin diyoruz. Acaba Mehmet amcanın hanımı bilemiyorum ben. Yahya İnce, rahmetli Adil amcanın, Şevket amcanın kardeşleri, bin dokuz yüz onda doğmuş. Bakın ölüm tarihi burada silinmiş, bin dokuz yüz kaç yazıyor, herhalde seksen altı falan olabilir. Ruhuna Fatiha diyoruz. Allah-u Teala gani gani rahmet eylesin. Evet. Sevgili köylülerimiz, tanıtmaya devam ediyoruz ve ruhlarına Fatiha okumaya devam ediyoruz. Güzel bir cumartesi günü sabahında Ladiş Kılıç, Kılıç ailelerinden gördüğünüz gibi doğum tarihi bin dokuz yüz elli dokuz, vefat tarihi, ölüm tarihi bin dokuz yüz doksan altı. Allah-u Teala ruhuna Fatiha diyoruz. Allah-u Teala gani gani rahmet eylesin.
Şuraya geçme.
Evet. Ee, burada yine gördüğünüz gibi ben bunu dile getirmeye çalışıyordum.
Bizi çağırıyorlar.
Bacım şurada ismi var, gelebilir mi? Ee, şurada Sultan İnce diyor. Ruhuna Fatiha diyoruz. bin dokuz yüz E, altmış birde doğmuş. bin dokuz yüz seksen dörtte vefat etmiş. E, Allah gani gani rahmet eylesin diyoruz. Evet.
Şu, şu adam şu adamı çekmedik ya, neyse.
Geliyoruz burada, burada. Yine burada, yine burada gördüğünüz gibi Yusuf Canboğa var. Köyün ilk girişinde evi var. Ee, doğum tarihi, doğum tarihine bakıyoruz. bin dokuz yüz yirmi yedide doğmuş, iki bin altıda vefat etmiş. Ruhuna Fatiha diyoruz. Allahu Teala gani gani rahmet eylesin. Evet, şuradan geçelim. Ee, gördüğünüz gibi mezarlığı bük sarmış. Bükler geçit vermiyor. Bazen zorlanıyoruz. Burada yine burada Mevlüde Can, Canboğa e, eşi bin dokuz yüz otuz ikide doğmuş. Şöyle yaklaştırırsan bacana. bin dokuz yüz otuz ikide doğmuş, bin dokuz yüz seksen dokuzda vefat etmiş. Ruhuna Fatiha diyoruz. Allahu Teala gani gani rahmet eylesin.
Çekerek
Yine bir çocuk mezarı var burada. İsmi Yusuf'muş, Yusuf Canboğa'ymış. E, dedesinin ismini koymuşlarmış. on birinci ayın on üçü bin dokuz yüz on dörtte doğmuş. on birinci ayın yirmi ikisi iki bin on dörtte vefat etmiş. Yani on günlük <clears throat> bir bebekken vefat etmiş. İnşallah yakınlarına şefaatçi olur. Evet burada, evet burada e, çamın dibinde Musa Uzun mezarı var. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda doğmuş. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda e, vefat etmiş. Abdullah Uzun diyor. bin dokuz yüz doksanda doğmuş. bin dokuz yüz doksan dokuzda vefat etmiş.
vefat etmiş.
Yani bu da herhalde çocuk mezarı. doksan dokuzda doğuyor. Yine doksan dokuzda vefat ediyor. Allah rahmet eylesin. Burada, burada Eşe Uzun var. dokuzuncu ayın üçü bin dokuz yüz otuz birde doğmuş. bin dokuz yüz altmış beşte vefat etmiş. Ruhuna Fatiha diyoruz. Allah-u Teala gani gani rahmet eylesin. Yine burada isimsiz bir mezar var. Gördüğünüz gibi e, taş var. Yeni vefat eden bir kardeşimiz var. bin dokuz yüz altmış ikide doğmuş. iki bin yirmi birde vefat etmiş. Ama e, yani bir sene oluyor. E, ismi kim olduğu yaz, yazılmıyor. Onun için e, Fatiha okuyoruz. Kim olduğunu bilmiyoruz. Allah rahmet eylesin. Evet, şurada iki mezar kaldı. Evet, güzel bir cumartesi sabahından sevgili köylülerim. E, köyün yola, yol tarafına doğru yürüyoruz. Burada Nazik Çetin var. Allah rahmet eylesin. Seyfettin amcamızın hanımı. bin dokuz yüz otuz altıda doğmuş. bin dokuz yüz otuz altıda doğmuş. bin dokuz yüz doksan dörtte vefat etmiş. Allah kanı kanı rahmet eylesin diyoruz. Evet, şurada Gel bacanım. Şurada bir mezar daha var. Ömer Ünal. Ee, ölüm tarihi de yok. Doğum tarihi de yok. Ruhuna Fatiha diyoruz. Allahü Teala gani gani rahmet eylesin. Ee, Ünallar ailesinden. Yine onun üst tarafında üst tarafında Ayşe Alpkaya var. bin dokuz yüz otuz üçte e, doğmuş. Vefat tarihi onuncu ayın yirmi üçü iki bin sekizde vefat etmiş. Ruhuna Fatiha diyoruz. Allahü Teala gani gani rahmet eylesin. Onun üst tarafında eşi <clears throat> Hacı Alpkaya var. <clears throat> Ee, bin dokuz yüz yirmi dokuzda doğmuş. Vefat tarihi ise iki bin üç. Allah rahmet eylesin, gani gani mekan cennet olsun diyoruz. Ee, üst tarafta Sadık Alpkaya var. Ee, gördüğünüz gibi vefat doğum tarihi bin dokuz yüz kırk bir, vefat tarihi ise bin dokuz yüz seksen dokuz. Ruhuna Fatiha diyoruz. Allahü Teala gani gani rahmet eylesin. Onun üst tarafında mezarlıkta Esma Ünal, Esme Ünal var. Ruhuna Fatiha diyoruz. Doğum tarihi yok, mekan cennet olsun. Evet. Ee, Hasan Taşdemir. Hasan Taşdemir doğum tarihi yedinci ayın on dördü bin dokuz yüz on dörtte doğmuş. beşinci ayın onu bin dokuz yüz doksan altıda vefat etmiş. Ruhuna Fatiha diyoruz. Mekan cennet olsun. Evet sevgili izleyicilerimiz, burada da burada da Gülüzar Taşdemir var. Doğum tarihi yedinci ayın biri bin dokuz yüz yirmi dört, vefat tarihi ise yedinci ayın altısı bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Ruhuna Fatiha diyoruz. Allahü Teala gani gani rahmet eylesin. Burada Taşdemir aileleri devam ediyor gördüğünüz gibi. Fadime Taşdemir doğum tarihi beşinci ayın onu bin dokuz yüz elli, ölüm tarihi ise beş, sekizinci ayın yirmi beşi bin dokuz yüz seksen dört. Ruhuna Fatiha diyoruz. Allahü Teala gani gani rahmet eylesin. Yine yine burada e, mezarlığın en üst tarafında Yosma Kızıltaş var. E, doğum tarihi sıfır bir on sekiz bin dokuz yüz doksan, bin dokuz yüz kırk dörtte doğmuş. E, ölüm tarihi onuncu ayın yirmi sekizi iki bin sekizde vefat etmiş. Ruhuna Fatiha diyoruz. Allahü Teala gani gani rahmet eylesin diyoruz. Evet, bu burada burada e, mezarlığımızın beşinci bölümünü böyle tamamlamış oluyoruz. İnşallah bir bölüm kaldı veya iki olabilir. Onlar da başka bir zamanda sizlere şey yapacağız, e, duyuracağız, göstereceğiz. En azından buradaki e, vefat edenleri rahmetle anarsak, ruhlarına Fatihalar, Yasin Şerifler oku-, okursak, onların kabirlerinin cennet bahçelerinden bir bahçe olmasını diliyorsak, buradaki mezarlıktaki yatanları uyurum, e, Yatanları unutmayalım. Onları her zaman analım. Bizim de gideceğimiz yer burasıdır. Ona göre amellerimizi güzel olarak yaşayalım. Hayatımızı güzel bir şekilde idame, idame edip Rabbimizin huzuruna varalım. Hepinize cumartesi günü üç Aralık e, iki bin yirmi iki tarihinde Turgut Demirbilek Bacanak'la selamlarımızı yolluyoruz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.